Herkese merhaba. Allah kahretsin. Bukta kaldım. Oo. Ark Pugnacia modlu'nun yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet, oyuna girdiğim gibi kaydı başlattım. En son Primal Griffin almıştık. Bunu ben nerede ne zaman kullanırım bilmiyorum. Sizle beraber Destroy Wild Dino satalım. Çünkü FPS'im artıyor. 60, 62, 69 falan. Ha, siz görmüyorsunuz. Ha bir de bunu da açmışım. Biraz fazla açmıştım SS alırken. Bunu kısmam gerekiyor. Şunu kısayım. Şunu da yok. Onu o kadar kısmayayım. Tamam. Böyleyim. Ya kalite tabii daha kaliteli olsun isterim ama maalesef. Bundan sonra Ark gelir mi bilmiyorum. Ark bir süre gelmez. Şu modu bir bitirelim ki ne zaman bitireceğiz onu bile bilmiyorum. Çok oynamadığım için. Ki kayıtlarım da donuyor. Bakalım düzeldi mi? Bugün bir güncelleme geldi GeForce Now'a. Belki ekran kartıyla alakalı şeydir. Driver'la alakalıdır. Bir de birkaç ayar düşürdüm. OBS'te birkaç ayar düşürdüm. Umarım faydası olur. Bugün ne yapıyoruz? Bugün ne yapacağımı ben de gerçekten bilmiyorum açıkçası. Bakacağız artık bir çaresine. Şuradan şuna vereyim. Olsun statımız. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Bugün şu dosyayı bir açalım abi. Primal Meat'le ne alınıyor ki? Buradan bakmak gerekiyor işte. Primal Corrupted ne istiyor mesela? Corrupted bize lazım mı? Yani ne A diyor. Skeletal. Skeletal alabiliriz. Ama ne yiyor bunlar? Ki alınıyor mu? Tameable no diyor. Bir işimize yaramıyormuş. Skeletonlar. Bunlar da alınmıyor zaten. No tameable. Primeval. Bu ne? Bunlar mı bosslar? Tameable yes diyor. After tame meat. Sighting Nourishment. O ne ya? Phoenix desek. Primal Phoenix. Passive Tame no. Knockout falan bir şey bir şey. Indominus Rex var. İşte bak buna aklım takılır abi. Bu olur. After Tame Meat. Drops Indominus Rex Energy. Free to Tame. Bilmem ne bilmem ne. Bir şeyler diyor ama İngilizcem maalesef yetmediği için. Oyunun sesini çok azıcık açayım mı? Çok azıcık açtım. Hayvan sesleri biraz fazla beni darlıyordu. Konuş bakayım. İyi gibi ya. Fena değil. Tamam. Pegasus'la mı Griffin'le gideceğiz tabii ki de. Pegasus. Pegasus mu kaldı? Indominus Rex olarak aratsam çıkar mı? Acaba? Indominus Rex. Yazamadım da.
Primeval. Primeval değil mi ya? Şuradan bir bakayım seriden. TP nerede lan? T'den sonra gelmez mi R? Gelmez. Geliyor mu? P yukarıda. Tamam. Primeval. Primal var. Primal var. Primal var. Primeval'lar gözükmüyor mu abi? Indominus'u göremiyorum. Tylosaur'a bakabiliriz aslında Primal. Boss kesebiliyorsun falan diyordu. Biraz daha havaya çıkayım. FPS'imiz yüksek olsun. Buradan Primeval'ı daha mı sonra alacağız? Onu bilmiyorum ki ya. Dodorex de var. Bu boss oyun sonu alacağımız bir şey de olabilir. Bilgim olmadığı için bosslar diyor. Tameable yes. Abi seni hiç almak istemem biliyor musun? Bu ne? Ha şu. Tame var 1 yes diyor. Ben bunu nereden bulacağım onu da bilmiyorum. Bir sürü bir şey var. Supporters var. Bunlardan almam mı gerekiyor? Ha pardon. Bu adamların şeyi sanırım. Yo. Geri. Support Patreon'dan support istiyorlar. Pardon pardon. Doğru doğru. Biyonikler var. Biyonikleri salla. Dino Drops diyor. Ha, enerji, enerji bir şeyler. Bu ne lan böyle? Ne kadar gerçek bu galiba. Hipopotam var. Hipopotam bakalım mı diyeceğim de Saddle'lardan bahsediyor. Element Titanosaur var. Bilmiyorum şu an buradan ne almamız gerekiyor. İşte o çok kötü. Ne alınabilir? Şu an almamız gereken ne? Thylacoleo mu alsak? Primal'da almak istemiyorum ama. Primal. Primeval. Abi Indominus Rex görüyorum kafamı taktım ben buna ya. Buna bakalım. Alabiliyorsam alayım abi. Neden almayayım? Indominus Rex çünkü. Indominus. O da yok. Bilmiyorum ne alacağımızı bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Şimdi Tornado, Pagnici, Çarçur, Pagnici, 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 her şey Pagnici olaraktan Çok mu hızlı ilerledim? Normal mi ilerledim onu da bilmiyorum. Ne almam gerektiğini şu an bilmiyorum. Onları bulacağız mı acaba ya? Şu an donmuyor gibi durdurdum. Bir duraklattım falan. Hasarımızı göstereyim o sırada. Hasar bu abi. Mükemmel vuruyor bence. Bu ne? Bir şeyler bir şeyler. Daha 20 seviye var verecek. Bunun saddle'ını da yapmadım. Kalsa mı? 400k normal vuruyor. Bu şekilde 2600 vuruyor. Şurada kunduz evini bir indireyim ben. Aha. Koyun. Seni alırım yalnız. Kekim var. Alalım, niye almayalım ya? Mavi mavi hem de. Aferin oğluma. Dur bakayım. Gönderelim hemen. Koyun belki. Umarım seni yemezler ya. Ne kadar altın var? 3 altı var. Bir şey olmaz. Böyle kunduz evini yıkacaktım ben. Onu da yıkalım. Çat çat çat. Bunu at. Lazım değil. Bu bana mı geldi? Sen nesin ya? Yürü git, korkutma beni. Hızımız iyiydi. Bakıyorum. Stego. Abi ne alacağız? Gerçekten bilmiyorum ya. Kimse de yorumlara bir şey yazmıyor Ark konusunda. Dımdızlak kaldım böyle, tıkandım. İnternetten izleyerek mi yapsam? Üşeniyorum da ya gerçekten. Hiç uğraşmak istemiyorum. Of, nasıl dondu az önce. Saddle'ına mı yapsam bunun? Ne yiyoruz ki biz hasar? Uf, renge bak Spina'nın. Allah! Hayır! Neyse 1500 yiyor en azından. Gel bakayım beni bir takip et. Burada zombi terzi var. Oha. Acaba oha zombi raptor da var. Harbi mi? Ben bunu alırım. Ben bunu alırım. Teke bayıldı zaten. Hemen yere kon. Tamam. Bir yiyelim de. Aslında bana tek atmaz. Atmazdı. Onda da bir hasar testi yapabilirdim. Bu zombi raptordu. Nasıl atladı üstüme gördünüz mü? Neyse seviye. Bunun seviyesi daha iyi. Bu normal raptor sanırım. Gerek yok. Al. 5 beyin. Çok oldu abi bu sana. Al bunu da ye. Zombi raptor da aldık. Ne bileyim zombileri mi alayım? Ne yapayım? Ne işe yarıyor? Ona da bakarız. Zombi raptor gördüm aldım. Farklı bir şey. Benim için farklı. Heh, onu da yedin rahatladın. Tamam dur. Ya oğlum.
Seni bir ışınlayalım Osman abi. O gitti, o da gitti. İki tane hayvan almış olduk. Bölüm boş beleş. Aha, bu böyle dönüyor muymuş? O iyi. O da iyi, o da iyi, o da süper. Sanırım bu hayvan da max seviyeye ulaştı. Sülük mü lan o? Of, şu su efektine bak. Griffin'deki. Çok iyi ya. Burada ne oluyor çocuklar? Sığır evlatları sizi. Neyse durun bakalım. Ne yapacaktım? Raptor'a bakacaktım. Şöyle bakmam gerekiyor. Zombi. Zombi. Raptor. Bulamıyorum. Kör müyüm acaba? Acaba kör müyüm? Ha, burada. Körüm evet. Ya hepsi aynı gibi ya. Başkasına farklı bir şey yazmış mı diye bakıyorum. Hepsine aynı şey yazmış değil mi? Bir işe yaramıyorlar. Neyse. Corrupted. Bunu geç. Bunu geç. Sanırım bak buradan sırayla gideceğiz de. Bunlardan da almadım. Carno. Ha, bunlardan aldık. Rex aldık. Doğru. Terrestrial almadım. Terrestrial, Bronto, Kaprosuchus var. Ne ki bunlar? Bilmiyorum, anlamıyorum ya. Gerçekten anlamıyorum. Underwater. Sanırım sınırsız oksijen verebiliyor. Onun gibi bir şey. Su altına girecek miyim? Su altına hiçbir zaman girmiyorum. Shield da pek bir işe yaramıyor. Damage buff slow with his hold. Giganotosaurus. Alınabilir aslında varsa. Pterodon ne işe yarıyor? Very fast diyor. Okey. Thorny Dragon Snowball atmıyor mu abi? Ne aldık? Hatırlamıyorum. Megalodon. The most dangerous glacial. Aslında alınabilir ya. Alayım mı bu? Giga falan alalım. Belki gigacılar da sever. Sil abi. Bin hayvanıma. Ben bir Giganotosaurus Glacial Giga. Bakalım. Indominus'u bir aratayım. Çıkmadı. Glacial Giga. Uf. Level olarak ayarla abi. 784 iki tane female alırım. Female alırız. Female gider. Belki yumurtası da düşer. İyi olur. Ona doğru ben bir gideyim. Beraber mi gidelim? Emin değilim. Buna da ne vereceğim artık ya. Al. Fullendik mi? Hala fullenmedik. Şuradaki Bronto'yu falan keseyim.
Griffin'e daha level gelecek mi acaba? Daha can vermem gerekiyor mu? O da var. Tylosaur'un şu an hasarını merak etmedim değil bu arada. Hani bulursam onu da alayım ya. Bu bölüm daha çok tame bölümü gibi oldu. Bir tık da uzun olsun. Öyle düşünüyorum. Bir tık uzun olabilir. Problem değil. Bak mesela Bronto bunu tame aldığımızda anladığım kadarıyla boost veriyor. All Dinos diyor. Ha, arenanın içindeki bütün dinozorları damage ve speed boost veriyormuş. Ne kadar verdiğine göre değişir. Böyle süzüle süzüle gideceğim de baksana nasıl kasıyor. <laughs> Çok kasıyor. Neyse hemen geldik zaten. Bak bir kere yaptım mı yetiyor zaten hızı. Bu neymiş böyle? Normal bir Rex. O ne lan? Amargasaurus. Ne kadar tehlikeli buralar. Çok kasmaya başladık. 13 FPS ne abi? Niye böyle yapıyor ya? Bu yaratığı keselim mi? Niye burada mesela? Sen neden buradasın? Ambergis, Mambergis bir şeyler düştü. Uf, Rex'e bak. Çok şekil değil mi? Ben buradan Corrupted, ay Corrupted mı? Conflagrant Ankülü almıştım. Bu yanındaki ne? Dur bir saniye, yanındaki normal magma. Ya anlamadığım bir şekilde tekrar video dondu. Bizi bir Griffin takip ediyor. Simsiyah. Normal Griffin'miş. Abi birden üstüme geldi. Çok hızlı bir şey sandım. Korktum, altıma sıçtım resmen ya. Hani o yüzden oyunu durdurdum. Bir baktım kayıtta değilim. Kayıtta mıyım diye kontrol ettim. Nasıl oldu? Böyle duruyordu. Yanına yaklaştım. Birden böyle bir kalktı. Bir havalandı. Aha şurada 500 levelmiş. Eğer bu erkek yüksek level olsaydı alırdım abi. Allah kaç. Yağmur yağdırıyor bu baksana. Şimdi dostlar. Bakalım bakalım. Şu iki gıcığa şöyle pıt diye bir sıksam gider mi? Gidersin be koçum. Ananı. Tamam artık o gitmez. Tam üstüne mi sıkayım? Dur abi yerinde. Vallahi gitti. Bir tane daha. Ondan sonra bir tane daha. Aa, buraya gelme. Umarım onu yemişsindir. Burada bir misafirimiz daha var.
Onu da aldıktan sonra abi 2 seviye gelmiş. Bana 4 seviye gelmiş. Yuh. Ver abi. Hepsini vereceğim artık buraya. Maxlanmadım da. Glacial Giga. Sana bir şey vurabileceğini sanmıyoruz zaten. Bu da Instant Golden Kibble doluymuş. Değerli bir şeymiş galiba bu da. Büyük bir şey aldık galiba. Al bakayım. Sen eve gitsene kanki. Hep 8'e basıyorum. Eskiden 8'deydi ya. İyi bir bilgisayar aldığım zaman da. Ha, eğer istiyor. Ben direkt binebileceğiz sandım. İyi bir bilgisayar aldığım zaman da Primal Fear modunu baştan sona tekrar düzgün bir şekilde çekmek istiyorum. Da burası biraz ana baba günü oldu. Sen beni kaldırabilecek misin koçum? Seni eve alayım ben ya. Bir tane dişi bulursak buna boyun farmı belki yaparız. Ne işimize yarar orası tartışılır. Bir işimize yaramaz belki de. Saddle'ına bakalım. Glacial. Abi OBS kafayı yedirtecek. Hayvana daha denerken yine dondu. Health'ine 3 milyon verelim. Hasarına bakacağız. Donmasın abi. Tek istediğim şey donmaman ya. Bayağı ok çıktı lan. Onu kullanmıyoruz da pek artık. Tamam. Bir tur atayım bari şurada. Öyle kapatayım. Bütün moralim bozuldu. Keyfim kaçtı ya. Hayır gidip hani ne alaka durduk yere niye böyle bir şey yaptı ki? İlk iki bölümde falan olmamıştı sanırım. Sonradan olmaya başladı. Boş ver video çekmeyi falan. Gerçekten salıyorum şu anda. İkidir kayıt donuyor. Onları birleştirip atacağım artık. Neyse efendim, bu videonun burada sonuna gelelim. İzlediyseniz ve beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorum yapabilirsiniz. Yani yorum yaparsanız sevinirim. Ne diyeceğimi de unuttum. O kadar şu an moralim bozuldu ki. Vuracağım bir tane şimdi. Pardon, elim kulaklığa çarptı. Yani abi ayıp ya. Şu Ark niye böyle yapıyor ki? FPS'im çok düşüyor diyeyim ama önceki Primal Fear'da hiç böyle yapmıyordu. Yani orada kastığı zaman OBS'de de kasma yaşatıyordu. Ama şöyle bir şey oluyordu. Video kasıyordu bayağı. Video kasıyor, düzeliyordu. Bunda tamamen gitti mi tamam. Kendini kapatıyor kayıt. Tamamen çöküyor yani. GG. Bilmiyorum, saçma. Silip bir daha kursam yine aynı. Hani yaptım. Formatla mı düzelecek yoksa modla mı alakalı bilmiyorum. Modsuz mu denesem bir?
Onu da bilmiyorum. Modları tek tek çıkarıp oyuna gireceğim falan. Bu haritaya değil. En azından Pugnacia modunu çıkarayım. Kendimce kaydedip oynayayım. Bilmiyorum. Eğer yapmazsa sorun burada. O kadar zamanım da yok ama şu an, neyse efendim. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Abone olup destek olabilirsiniz. Şu OBS'in çözümünü biliyorsunuz. Yazın lütfen ya. Yazın. Hoşçakalın. Ha bir de Pugnacia hakkında bir şeyler yazın, ona da bakalım. Hoşçakalın. Bay bay.